Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelim iki sıralı boncuklu harika bir model. Dilerseniz modelimize geçelim. Modelimize kaldığımız yerden devam edelim. üç sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. bir, iki, üç, dört seferde kapattım. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Trabzana bu şekilde battım. iki ilmek, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ilmek. on birinci ilmeğimizi bir zincir çekiyoruz. Sonra uzatıyoruz. Birlikte kapatıyoruz. Tekrar bir zincir çektim. üç sefer tığıma doladım. Üçüncü kutuya battım. bir, iki, üç, dört seferde kapattım. Bir zincir çektim. Bir ilmek uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir zincir çekiyorum ve uzatıyorum. Birlikte kapattım. Bu şekilde bunu tamamladıktan sonra çeviriyorum. Bir sık iğne battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Boncuğumu aldım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Araya batıp kapattım.
Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı boncuğumu alıp kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Araya batıp kapatıyorum. Sıramı bu şekilde tamamlayıp dönüyorum. Sıramı tamamlayıp döndüm hanımlar. Modelim gerçekten de güzel bir model. Beğeneceğinizden eminim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.